Şimdi insan insansız olmuyor, insan insanla da olmuyor. O kadar zor ki hayat, <laughs> yani yakın da olsak zor, uzak da olsak zor ama e, gerçekten hep bilimin sizin dediğiniz gibi söylediği insanların en büyük özelliği, diğer cinslerden, diğer canlılardan en büyük özelliği sosyal varlık olmaları. Yani insanların zihni de bununla gelişiyor, ruhu da bununla gelişiyor.
Evet.
Birbirimize muhtacız.
Evet.
Da bunu nasıl beraber yürüteceğiz? İşte bugün sizden onu öğrenmek istiyoruz.
Bu denge arayışı, hani derler ya itidal, itidal. Her şeyin böyle bir dengeli oluşu burada da geçerli. Ee, geçen geldiğimde anlatmıştım. Belki de bunun en güzel örneğini o küçük çocuğun elini tutmaya çalışan anne var. Yeni yürümeye başlamış. Ee, siz de görmüşsünüzdür kendi çocuklarınızda, torunlarınızda. Yeni yürümeye başlamıştır. Elini tutmak istemez. Ben yürüyeceğim der. Ve bıraktığınız zaman paldır küldür yavaş yürür, bir de döner bakar nasıl? Ay çok mutludur. Çünkü onun gözünde evrende ilk defa birisi yürüyor, o da benim. Şimdi çocuğun elini tutmayın, o yürüsün. Ama o yürürken gidin bir perdenin arkasına saklanın. Dönüp baktığı zaman sizi göremesin. Yürümeyi durdurur. Çok mutsuzdur, arar. Anne, baba. Bulamazsa hele ortam yabancıysa ağlar. Şimdi çocuğun dediğine, çocuğun dediği şu, elimi tutma diyor. Ama orada dur bana bak diyor. Bu çok önemli. Ve bu hayatın en önemli temel boyutlarından bir tanesi. Eğer sürekli elimiz tutulursa mutlu değiliz. Yani ben buna ait olma, birey olma, işte özgür olma derecesi diyorum. Yani bir anne baba sürekli çocuğa sahip olursa, istersen elli yaşına gel sen benim çocuğumsun, kucağıma oturturum öperim seni. <laughs> Bu çocuk gelişemiyor.
elli yaşında bile olsa.
Yani gelişemiyor, böyle bir tutum içerisinde kişiliğini bulamıyor. Ondan dolayı meslek yaşamı da, aile yaşamı da, analığı, babalığı, meslek hayatı iyi gitmiyor. Fakat şu da çok yanlış. Sen bir bireysin. Haydi büyü. Artık benden bu kadar. İlgisizlik. Büyüyemiyor. Ruhen gelişemiyor. Yalnızlık hissediyor. Ve arkadaşlarını, dostlarını psikiyatristlerden, psikologlardan bulmaya çalışıyor. Çok yazık. Ondan dolayı bu ana baba çocuk ilişkisinde bu denge çok önemli. Karı koca ilişkisinde.
Ya benimsin ya kara toprağın.
İçimi bildin kız. <laughs> Ben diyecektim onu sana. <laughs> <laughs> Bir keresinde ben seminerlerde böyle şeye de, yani soruyorum genç bayanlara falan, birisi gelse sana dese ki ya benimsin ya kara toprağın, hoşuna gider mi? Çoğu hayır gitmez diyor. Benim de söz hakkım olmalı diyor. Fakat bir keresinde ya benimsin ya kara toprağın hoşuna gider dedim. Gider dedi. <laughs> Demek ki o da yetiştirilişle ilgili bir şey. <laughs> Fakat uzun dönemde ya benimsin ya kara topraksın, sen benim malımsın ilişkisi işlemiyor. Çöküyor, o gözlerdeki cıvıltı gidiyor. Artık o ruhen ölmüş bir ilişki oluyor. Halbuki ilişkinin bir ruhu vardır. Ve o ruhun yaşaması lazım.
Ruhen ölmüş bir ilişki ne kadar düşünülmesi gereken bir kavrammış.
Evet.
Aslında evet, yani yakın ve uzaklık ve sahip olma ne kadar şey. Şimdi demin söylediniz ya, oradan aklıma geldi. Hani gidiyorlar psikologlarda, psikiyatristlerde. Şimdi mesela Amerika'ya giderseniz Amerika'da herkesin psikiyatristi var.
on sekiz yaşından sonra. Ha.
Yani psikiyatriste gitmeyen yok, hatta psikiyatristlerin psikiyatristleri var.
Evet.
Ee, onun için herkes ona gidiyor. Ama bu aslında bizim paramızın yetmediğinden, böyle bir lüksümüz olmadığından değil, muhtemelen dostlarımız olduğu için çok fazla ihtiyaç duymadığımızdan. Yani öyle de olsa bizde hep ben şey söylüyorum, hani vitrinde bile bir şey, bir vitrine bakarken yanınıza biri geldiğinde ya bu ne kadar pahalı değil mi diye lafa başladığınız zaman bir yarım saat sohbet çıkar orada.
Aynen öyle.
Değil mi?
<laughs> Ya bir anım aklıma geldi. Can diye bir arkadaş benim asistan. Türkiye'den yeni gitmişim. Ben daha yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Silifke'de büyüdüm. Kendime o zaman e, kaset e, çalarlar ve kayıt da yapıyordu. El çantası gibi küçük olmuş oluyor. Çünkü göründükleri vardı böyle bavul gibi.
Aman hocam neyse geçti nasıl olsa, evet.
Bantlı.
Evet, bantlı. Şimdi Can'a gittim, dedim ki Can dedim, ben dedim bir kaset çalar almak istiyorum. Hadi gidelim dedim. Bana baktı. Ben anlamam ki onlardan dedi. Ulan niye anlayacaksın işte, arkadaşça gidip konuşa konuşa alacağız. <laughs> Hayretler içerisinde kaldım. Yani benimle gelmeyi reddetti çocuk. Ben diyor anlamam onlardan, sen git al dedi. O zaman farkına vardım ki hakikaten bizde arkadaşlık, e, beraber olmak ve böyle bir sohbet etmek, hani evet,
Yarenlik etmek derler ya.
Tabii sırf o istiyor diye.
kahve bahane, <laughs> kahve bahane öyle. Bu şeyi göstermek isterim ben şahsen, e, bu yakınlık, uzaklık meselesini. İzin verirseniz bir uygulama yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi ben burada dursam, siz de orada dursanız ve desem ki gel seninle bir sohbet yapalım desem.
Mikrofonu şöyle.
Şu mesafe uygun mu sohbete?
Çok aralıklı hocam.
Aralıklı değil mi?
Evet.
Uygun değil.
Değil.
Yani burada durup iki kişi sohbet ederse deriz ki ne, ne, ne lan bu, böyle böyle sohbet mi olur?
Olmaz.
Bari gidin dağların başına birbirinizle konuşun.
Tabii yakından daha güzel olur.
Olmaz. Tamam.
Yaklaş.
Şimdi e, sen sohbet için rahat bir ortama doğru yürü. Neresiyse senin için rahat olan oraya gel.
Tabii yaklaşmak isterim. Daha, daha yakın isterim.
Şimdi şu mesafede rahat konuşabiliriz diyelim.
Tabii.
Tamam mı? Şimdi bakın bir ölçek veriyorum. Sıfır, hiçbir rahatsızlık yok. Hiçbir stres yok. Sıfır. Yüz, çok stres var. Şu anda stres sıfır. Doğru mu? Yani mesafeden dolayı.
Doğru. Evet, tabii ki.
Şimdi sen orada duracaksın. Şöyle kendini gözle, içindeki o derece kendisini söyleyecek. Şimdi ben şu kadar gelsem sana, konuşmaya devam etsem, biraz stres oldu mu?
Biraz az bir şey.
Bu noktada mesela stres kaç olur? yirmi, otuz, kırk, yüz üzerinden kaç verirsin?
otuz vereyim.
otuz, tamam oldu. Sen orada dur. <laughs> Şimdi tamam mı? Ben biraz daha yaklaştım. <laughs>
Olmuyor. Çok yakın olmuyor hocam.
Olmuyor değil mi? Arttı değil mi? Bakın ne oluyor görüyorsunuz. Bir münasip, edepli bir mesafe var. Bu münasip, edepli mesafeyi aştığım zaman gerginleşiyorsunuz.
Tabii.
Ee, ama çok uzak mesafede var. Bakın ait olma, birey olma dengesini nasıl görüyoruz? Çok uzakta kaldığın zaman rahat hissetmiyoruz.
Evet, yani.
Bunun çok böyle güzel bir dengesi var. İlişki olgunlaşmadan, mesela yeni ilişki kuran erkekler, kızlar birdenbire yaklaşmaya çalışırlar. Korkutur, kaçırırlar.
Evet, ürker.
Ne de zaman içerisinde olacak, olgunlaşacak.
Tabii hocam.
Yavaş yavaş insanlar birbirini tanıyacak, birbirini rahat hissedecek.
Evet.
O nedenle şu mesafe bile ait olma, birey olma dengesinde evet bir dengesi var.
Dengesi var.
Evet. Bence mesela Osmanlı ailesi dedikleri bu son derece önemli. Bey diye hitap eder, hanım diye hitap eder. Hiç e, son derecede şey olmazlar, e, çok fazla yüz göz olmazlar. Birbirlerine saygılı bir mesafede kalırlar ve o nedenle sürekli birbirlerine saygıları vardır. Bu çok önemli hakikaten. İlişkide saygıyı şey etmemek, kaybetmemek.